Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Görüyorsunuz değil mi? Vallahi şaştım kaldım. Verilmiş sadakası varmış bu Onur'un. Allah o Lale'ye, o minicik çocuğa bağışladı.
Ay vallahi anne ya. Hiç belli olmuyor. 5 dakika önce yanında olan insan 5 dakika sonra hastane odasında. Korkunç.
Vallahi. Yarın bu akşam burada yemek yiyebilecek miyiz? O bile belli değil. Hayat böyle işte. O yüzden seviyorsan sevdiğini söyleyeceksin, tamam mı? Bazıları sevdiğini söylemiyor, etmiyor. Sanki acizlik, tamam mı? Ha, hayatta bekliyor seni. Bekliyor böyle hadi sevdiğini söyle diye. Bak. Bak Lale ne hale geldi. Nasıl onurum da onurum onurum diye aklını oynattık korkudan.
Ay, ay anne. Ay ben şimdi düşündüm de aynı şey böyle Kurtuluş'un falan başına gelse. Allah korusun yani var ya ben de etrafında dört dönerdim.
Nilüfer sen beni yanlış anladın. Sen nasıl dua edeceksin biliyor musun anacığım? Allah kurtuluştan beni korusun, sonra da kurtuluşu korusun diye dua edeceksin.
Aşk olsun anne niye öyle diyorsun? E sonuçta kocam yani. Ne demişler böyle sinek kadar kocan olsun başında bulunsun demişler ya.
<laughs> Sinek kadar. Ayol senin kocan inek kadar oldu. Ne sineği? Bırak Allah aşkına.
Çok komik. Anne adamın ayağı kırık farkındasın değil mi?
Ay iyi. Açılınca binek olur artık. Bırak Allah aşkına. Hiç de laf ettirmiyor kocasına.
Neyse ablacığım hadi kalk biz yürü çiçekçi açalım sana da pes anneciğim. Vallahi bravo ya.
Pes pes. Ha. İnekken binek olacak biraz da. Sen onu çatır çatır kırıp duruyorsun. Kesmiyor musun? Bunların kenarları var. Aa!
Vay be.
Beş. Bunları da aldım mı? Evet bacanak. Bacanak geçmiş olsun. Oynarız yine. Üzülme tamam.
Oo Onur Bey siz baya baya iyileşmişsiniz ya. Ben bu skorla Kurtuluş abime geçmiş olsun derim anca.
Hadi lan. Ben bacanağım hasta diye böyle zara çok yüklenmedim. Yoksa oyun vermem ona.
Tabii canım. Kurtuluş abi 3 Mars 6-0 eder. Nasıl yüklenmemek bu ya?
Çok da dillendirmeyelim Sametciğim şimdi.
Oğlum ne yapalım yani hani kumarda kaybeden aşkta kazanırmış.
Doğru söylüyorsun. Benim için aşkta kazanmak artık hayal gibi bir şey.
Ebe Kurtuluş abi, ebe Kurtuluş abi.
Yani öyle demedim be bacanak, hani lafın gelişi.
Lafın gelişi de gidişi de aynı be bacanak. Yani biz Lale'yle bazı şeyleri yıprattık. Öyle hissediyorum.
O ne dikenli laf öyle bacanak ya. Olur mu öyle şey?
Olmaz diye düşünüyordum ama oluyormuş işte. Beyler, ben istemez miydim Lale ile diz dize yaşlanıp böyle mutlu mesut yaşamayı, ha? Ama işte bizim masal kısa metrajmış. Ya ne bileyim işte ben hastanedeyken yani kazadan sonra bayağı bir düşündüm. Düşünecek çok vaktim oldu.
Kazadan sonra benim düşünecek çok vaktim oldu. Ben Onur'u çok üzdüm. Onu hiç anlamaya çalışmadım.
Yani bana bir şeyleri anlatmak için çok uğraştı ama dinlemedim bile onu.
Uğraştı vallahi ablacığım yani doğruya doğru şimdi.
Yani.
Bir kapısında yatmadığım kaldı barışmak için, siz biliyorsunuz. Ama işte düşününce de yani boşunaymış o kadar çaba ya. Hayat çok kısaymış beyler.
Yani şu kısacık hayatta.
Şu kısacık hayatta iki kalbin birbirini bulması kadar mucizevi bir şey var mı?
Ne güzel söyledin abla ya.
Ben ufacık bir kavgada bile Onur'u kaybetmeyi göze aldım.
Ah be ablacığım ya. İlle böyle bir kaza olması mı gerekiyordu senin Onur'u anlaman için? Halbuki böyle nasıl uğraştı senin için, nasıl ikna etmeye çalıştı?
Yok. İkna olmuyor. Yani ben canımı dişime taktım. 40 takla attım barışmak için. Ama nafile. Ben onu bugün ikna etsem, yarın yine o bozulacak, başka bir şey bulacak. Yani bizim ilişkimiz artık böyle dev bir yapboza dönüştü. Bir dargın, bir barışık, bir iyi, bir kötü. Böyle olmaz ki.
Bacanak sizin ilişki yapbozsa bizimki kördüğüm be. Hayat her zaman güllük gülistanlık geçmiyor ki. Diyorlar işte kül olmaz ateş yanmadan. Denizler durulmaz dalgalanmadan. Adam bunun şarkısını yapmış bacanak.
İyi de bizim artık yelkenler yırtık, kürekler kırık. Pusulada kayıp be bacanak.
Neyse ben artık eve gideyim. Bundan sonra her şey çok farklı olacak.
Her şey çok farklı olacak bundan sonra.
Şunlara bak vallahi. Şu tiplere bak Allah aşkına. Şunun diline bak böyle dışarıda.
Ay ben vallahi yarın falan gideyim de şunları güzel bir öpeyim.
<laughs> Şimdi sen böyle sıkıştırmak istiyor böyle şimdi.
Ben çıkıyorum. Biraz dolaşacağım. Belki parka giderim, kitap falan okurum.
Ben de geleyim, hem temiz hava bana da iyi gelir. Kitabımı alayım, ceketimi giyeyim, geliyorum.
Tabii tabii. Tabii. Baş başa şöyle bir güzel hava alın. Biz nasıl evdeyiz Mahmure Hanım'la.
Hı hı. Tabii babaanne, gidelim.
Ay çok pardon. Komik bir şey okuyordum ya, o yüzden güldüm. Sen ne okuyorsun? Roman mı?
Biyografi.
Biyografi, biyografileri çok severim. Ne biyografisi?
Bir iş adamının biyografisi. Sektörde zirveye nasıl yerleştiğini anlatıyor. Çok beğendim, ders niteliğinde yani bayağı.
Tabii bir iş adamına da iş adamı biyografisi yakışır.
Yine aynı şeyi yapıyorsun değil mi?
Ne oldu? Ne yaptım?
Sen laf sokmadan duramıyor musun?
Yok ben laf sokmadım. Ya herhalde yanlış anladın beni. Yok. Onur. Hay Onur öyle değil. O şekilde değil. Şimdi sen mesela zaten hani şirket sahibisin ya, şirket biyografisi. Ben tarih öğretmeniyim mesela, tarih biyografisi okumakta. Onur ya gitme, bekle ya. Ama yanlış anladın.
Evet anneciğim, dinliyorum.
Evladım gene işler karıştı. Bir şeyler yapmak lazım.
Sorma anne, iyice karıştı.
Yıldız gitmiyor muydu bunların terapistine? E söyle ona bir daha gitsin. Songül Hanım'la anlatsınlar durumu.
Tamam anneciğim, anlatırım da yani diyorum ki acaba doğrudan söylemesem mi?
Tamam, tamam. Hadi hoşça kal. Güle güle.
Tamam neyse ben söyleyeceğim anneciğim, merak etme. Ellerinden öpüyorum, saygılar anneciğim. Görüşürüz. Yıldız'a da doğrudan nasıl söyleyeceksin? Aman aman, hoş geldin hayatım.
Hiç hoş bulmadım Fikret.
Ay. Tamam şöyle otur, sakinleş, otur şöyle. Of, peki Onurlar nasıl?
Onları da hiç hoş bulmadım. Onur'un yüzü asık. Lale üzülüyor. Haklı yazık.
Bak, bak ne diyeceğim hayatım. Sen bana dün akşam bir ödev vermiştin ya.
Ne ödevi Fikret?
Yat ödevi. Yani şey demiştin, yat, uyu, sabah bana yeni fikirlerle gel.
Ne oldu? Yeni fikirler mi buldun Fikret?
Yani bir fikir buldum yani yeni değil. Ya bu eski bir fikir ama o fikri biraz geliştirdim rüyamda. Yani biliyorum patenti bana ait değil bu şeyin fikrin ama kesinlikle geliştirdim.
Ay ne olursun Fikret. Ay bayılacağım zaten. Bir de sen bayma lütfen, sadede gel. Bak bayıl.
Diyorum ki Yıldız, hani siz çok güzel bir fikir bulmuştunuz Songül Hanım'la. Gidip terapistle görüşmüştünüz. İşe yaradı.
Tam yaramadı aslında. Sonuç ortada.
Tamam ama yani çok yaklaşmıştınız. Yani az daha başarıyordunuz. Onun için ben diyorum ki tekrar siz Songül Hanım'la terapiste gidip görüşseniz, yeni fikirler oluştursanız. Ha?
Öyle mi diyorsun?
Diyorum yani denemeden belli olmaz tabii ama bence çok yaklaşmıştınız. Kesinlikle başarıyordunuz. Üstelik yani bu konuda azimlisiniz, güçlüsünüz. Bence tekrar denemelisiniz. Ha?
İşe yarar diyorsun yani.
Yani diyorum, demin de söyledim ya, denemeden bunu bilemeyiz ama bence olur. Bence sonuç alabiliriz bu konuda.
Haklısın Fikret. Haklısın, o zaman denemeye değer. Ben Songül Hanım'ı arayayım, bu konuyu konuşayım tekrar.
Tamam, kesin hadi ara.
Ah, içim karardı.
Olacak, olacak.
Kaza demek. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Pınar Bey, kusura bakmayın. Tabii biraz uygunsuz bir saatte rahatsız ediyoruz biz fakat mecburduk. Ama bu uyuyor bu.
Ay bizi de uyutacak bu. Vallahi.
Adam. Pınar Bey, hatırlıyor musunuz? Onur'la Lale hani oyun oynamıştık da hani Ava'ya kaçırmıştık. İşte oradaki Lale'nin annesi benim Songül.
Onur'un annesi Yıldız ben. Huhu.
Ah, geçmiş anneler gününüz kutlu olsun efendim.
İstirham ediyorum ama efendim.
Pardon Songül Hanım.
Ben Songül değil efendim. Hanımefendi Songül, ben Yıldız.
Ah, efendim vallahi biraz uykum var da. Uyusam ben, yarın şey etsek, ha?
Ben uykusunu nasıl açacağımı biliyorum efendim. Songül Hanım korkuyorum.
Aa, bakın bakın.
Döneyim mi?
Efendim Onur Bey de kaza sonrası posttravmatik bir psikolojik durum oluşmuş gibi duruyor. Genelde bu tür efendim kaza sonralarında böyle bir boş vermişlik, bir günlük rutine dönememe ve bir motivasyon eksikliği hasıl olabiliyor.
Ayol Hint bülbülüne döndü adam parayı görünce. Aa.
Efendim kişi en önemli varlığının sağlığı olduğunu maalesef ki böyle üzücü durumlar sonrasında idrak edebiliyor. Ve neticesinde biliyorsunuz hayatımız pamuk ipliğine bağlı. Öyle değil mi efendim? Bugün varız, yarın küt gidivermişiz. Efendim hayat kralını tanımaz. Bindiniz mi imamın kayığına, fış fış kayıkçı, 5 dakikada Beşiktaş, veleddalin amin.
Aa, tövbe estağfurullah. Tövbe Allah korusun.
Efendim Allah korusun da biraz da insanlar kendisini korusun değil mi Songül Hanımcığım yani? Evet, misal siz hanımlar.
Ay biz mi? Ne ara bize geldik anlamadım ki.
Efendim başka türlü nasıl olacak bu bir saat? Ünlü psikolog Sigmund Freud ne diyor? Psikanalizin %50'si goygoydur, %50'si kukaradır diyor. Evet, konumuza geri dönersek Yıldız Hanım kilo vermeyi düşünmüyor musunuz acaba efendim?
Ben?
Ne yapsam olmuyor ki ben. Yani.
Bakınız, en azından Songül Hanım gibi ölçülere inebilirsek, böyle fit bir vücuda sahip olabilirsek değil mi?
Ben sadece saat 5'ten sonra su ve hava. Öyle besleniyorum. Sebze ağırlıklı besleniyorum. Bir de şerife kullanmıyorum.
Şerif. Şimdi Şerife'yle ne ilgisi var efendim? Yani Songül Hanımcığım, ben de sizin gibi besleniyorum. Meyve yiyorum, sebze yiyorum, su, hava. 7'den sonra asla ağzıma bir şey koymuyorum. Ancak strese bağlı olarak bende ödem oluyor. Bakın hep şiş şiş. Hep ödem. Ya şişiyorum ve özellikle bu boşanma sürecinde çocukların verdiği stresle ben 5 kilo aldım biliyor musunuz en az?
Ha, ben bunları size niye söylüyorum?
Niçin efendim?
Niye?
Etrafımızda faydalı olabilmek için önce kendimize faydalı olmalıyız. Değil mi efendim? Oh, saat de bayağı geç olmuş. Vallahi bir uyku bastırdı sormayın ha. Ah, hayat.
Drakula gibi.
Ben göğsün ağrımasın diye sana yastık da koydum buraya. Rahat rahat yatarsın. Bir de gece susarsan eğer başucuna koydum suyla pipeti. Dur ben yardım edeyim.
Gerek yok.
Dur, olur mu öyle şey?
Gerek yok Lale.
Onur. Beni ne kadar itsen de ben sana doğru geleceğim. Ne kadar istemesen de ben vazgeçmeyeceğim. Seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyorum. Ayrılmak istemediğini de biliyorum. O yüzden benden uzak dur numaraları bana sökmez. Anladın mı? Vazgeçmeyeceğim ben. Efendim Pınar Bey.
Merhabalar Lale Hanım. Nasılsınız bugün?
İyi diyelim, iyi olsun Pınar Bey, sağ olun.
Olsun efendim, olsun. Hatta bana gelin beraber olsun.
Efendim?
Efendim Onur Bey hastaneden çıktığına göre terapiye kaldığımız yerden devam edebiliriz diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Olur olur.
Yok, vazgeçtim efendim. Size sormuyorum. Zira yasal bir süreç bu. Gelmelisiniz, beni görmelisiniz diyorum efendim.
Yok yok, geliriz zaten, sorun yok.
İtiraz yok.
Yok, itiraz etmiyoruz zaten Pınar Bey, geliriz. Hatta hemen bugün gelelim.
Evet, hemen bugün geliyorsunuz. Hatta hemen geliyorsunuz. İlk randevu sizin olsun.
Tamam anlaştık, görüşmek üzere.
Fevkalade Lale Hanım. Görüşürüz. Telefon da bitti. Kum da bitti. Timing süper.
Onur hadi uyan. Onur kalk. Hadi uyanman lazım.
5 dakika daha.
Olmaz. Pınar Bey bekliyor.
Pınar Bey mi?
Unuttun herhalde. Aile terapistimiz.
Ben Pınar Bey'i nasıl unuturum ya? En son verdiği ödev yüzünden ölümden dönüyordum. Şimdi ne yapacakmış biliyor musun? Var mı bir ödevi? Böyle kesin çözüm var mı yani? Ölüyor muyum?
Ne biçim konuşuyorsun Onur? Sana bir şey olsa biz Emir'le ne yaparız?
Ne yaparsınız? Hayat devam eder.
O Pınar Bey'in raporuna ihtiyacımız var ama boşanmak için. Neyse hadi hemen hazırlan, ilk randevu bizim.
Of. Ya Yıldız, bu sabah niye bu kadar erken kalktık?
Çünkü Fikret, erken kalkmak dünyanın en sağlıklı şeyi. Mesela kuşlar 11-12'ye kadar uyumazlar ki. Sabah erkenden kalkıp cik cik öterler. Hayat kısa Fikret. Onur'un kazasından sonra ve onu kaybetme korkusunu yaşadıktan sonra böyle uzun uzun düşündüm. Özellikle Pınar Bey'le konuşurken benim göbeğim biraz fazla mı çıktı sanki?
Yok canım.
Ya bize bir şey olursa Fikret?
Aa, hayatım böyle konuşma. Allah aşkına böyle konuşma. Bak şimdi seninle ne yapalım biliyor musun? Böyle güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra yürüyüş yapalım sahilde. Karı koca olmaz mı?
Olmaz. Check-up yaptıracağız Fikret. Randevu aldım ve sabah erkenden aç karnına gitmemiz gerekiyor. Kaç kere tekrar etmeliyim ama lütfen istirham ediyor.
Sen ciddisin.
Tabii ki ciddiyim. Ay senin şüphen mi vardı? Ayrıca bir tek kuş sütünün eksik olduğu uzun kahvaltılar artık geçmişte kaldı. Sağlıklı besleneceğiz, sağlıklı yaşayacağız ve sağlığımıza kavuşacağız Fikret. Şerefe! Şerefe, lütfen yarımşar avokadoyla haşlanmış yumurta hazırla olur mu kahvaltı için? Yeterli.
Avokado mu Yıldız Hanım?
Yalnızca yumurta mı Yıldız?
Evet Şerefe, sadece avokado. Evet Fikret, haşlanmış yumurta. Ve şimdi sağlıklı hayatımıza doğru yola çıkalım. Marş marş!
Benim marşım basmıyor Yıldız.
Fikret!
Tamam gel.
Sonra böyle demişiz, Onur şöyle demiş, Lale böyle demiş. Evet, dosyanızı inceledim.
Sanki cinayet dosyası tekrar incelemiş.
Onur.
Vallahi Onur Bey, cinayet dosyası olsa daha kolay olurdu biliyor musunuz? Cinayet dosyalarında en azından katilin bir profili var. Ama ben sizde bir profil çizemiyorum. Ya seviyor diyorum, sevmiyor çıkıyorsunuz. Sevmiyor diyorum, seviyor çıkıyorsunuz. Yap dediklerimi yapmıyorsunuz, yapma dediklerimi yapıyorsunuz. Bu ne ya?
Tamam Pınar Bey, sinirlenmeyin. Şimdi siz ne söylerseniz biz yapacağız.
Uygulayacaksınız tabii, yapacaksınız. Bundan sonra söylediklerimden dışarı çıkmayacaksınız. Yoksa rüyanızda görürsünüz o raporu.
Tamam yapalım yani ne diyorsanız söyleyin yapalım biz.
Ya gidin flört edin diyorum. Neredeyse birbirinizi boğazlayacak raddeye geliyorsunuz. Demek ki bantı daha başa sarmamız gerekiyor. Birbirinizi tanımaya çalışacaksınız.
Efendim?
Nasıl yani?
Şöyle yani, aslında siz birbirinize iki yabancısınız. Yani birbirini bu kadar çok sevip de bu kadar kolay kırmanızın nedenlerinden biri de bu. Birbirinizi velilikle, çocukla tanımaya çalışmışsınız. Oysa eş, anne, öğretmen olan Lale değil, sıradan bir insan olan Lale kimdir? İş adamı, baba, koca olan Onur neye benzer? Korkuları ve sevinçleri nelerdir? İşte bunları araştıracaksınız.
Nasıl yapacağız peki bunu?
Birbirinizle ilgili bilgi toplayacaksınız. Önce bunu beraber yapacaksınız. Birbirinizi tanıyabileceğiniz yerlere gideceksiniz. Daha sonra birbirinizle ilgili detay toplamaya çalışacaksınız. Tıpkı bir hafiye gibi. İnceden inceden, derinden derinden. Evet. Zaten Onur Bey meraklı görünüyordu polisiye konusunda. Şimdi görelim bakalım. Sizden bir cinayet dosyası titizliği bekliyorum. Anlaştık mı? Daha sonra ikinizin dosyası önüme gelecek. Bakacağım ve karar vereceğim. Okey mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.